Bir Yer Gök Ben'in video günlüğüne hoş geldiniz arkadaşlar. Çok, yani bu cümleyi çok kullanıyorum ama gerçekten bu sefer çok uzun bir süre oldu çekim yapmayalı. Şöyle çok uzun olmadan kısaca size anlatayım. Biliyorsunuz benim iki tane oğlum var. İşte ailem, abilerim, kardeşlerim, yengelerim, yeğenlerim. Hepsi Almanya'da yaşıyorlar. Ben de işte Türkiye'deyim biliyorsunuz. Bayramda, Ramazan bayramının ikinci günü, aynen ikinci günü ben onlara sürpriz yaptım. Almanya'ya gittim arkadaşlar. Uçak, yani ben doğduğumdan beri hep uçakla seyahat ediyorduk. Yani küçükken işte büyüdüğümüzde falan. Ama içimde hep uçağa karşı bir korku var. En sonunda 7 sene, 8 sene önce Hülya'la ve kız kardeşimle beraber Tayland'a uçmuştuk ki çok bu uzun süren bir uçuştu. 14 saatti. Ama gene bile yani bitmiyor. Yani o içimdeki uçağın o kalkarken o korkusu hep bastırdı. Onun için binmedim. Hep arabayla seyahat ettik. Köpeklerimiz olduktan sonra zaten hep arabayla gittik geldik. Her neyse artık çok özlemiştim. Bunu içimde yaşıyordum. Çok fazla yani dile getirmiyordum ama artık çok, gerçekten çok özlemiştim çocuklarımı, ailemi. Ramazan'ın dediğim gibi birinci günü yollardaydım. Gece saat 12'den sonra Sabiha Gökçen'den Almanya'ya uçuş yaptım. Bir de küçük oğlum Saran biliyordu. O gelip beni havaalanından aldı gece 3'te. Ondan sonra Kürşat'a sürpriz yaptık. İşte anneme sürpriz yaptım. Abilerime yani bayağı bir güzel oyunlar yaptık. Herkes çok şaşırdı. Çok güzeldi. Bir ay boyunca oradaydım. Yani 2 gün daha kalsaydım tam bir ay olacaktı. 22 Mayıs'ta yanlış hatırlamıyorsam tekrar geri döndüm. Erkan burada kaldı tabii köpeklerle. Çok güzeldi. Herkesi gördüm. Çok güzel vakit geçirdim. Hülya arkadaşımı gördüm. Sevcan arkadaşımı gördüm. Ondan sonra dediğim gibi zaten ailemle sürekli beraberdim, çocuklarımla. Çok güzel geçti. Gerçekten çok güzel geçti. Sonra tekrar işte uçağa bindim. Buraya geldim. Burada neler değişti? Çok şaşıracaksınız. Ben geldim. Aradan bir hafta sonra mı ne? Karavanımızı sattık arkadaşlar. Evet, karavanımız satıldı. Ha, tam hevesimizi aldık mı? Almadık. Ama bir 10 defa falan herhalde, 10-15 defa hatırlamıyorum tam sayısını. Kısa mesafelerde seyahatler yapıp kaldık orada biliyorsunuz. <coughs> Güzeldi ama maalesef arkadaşlar biz aldığımız minibüs yeni bir model değildi. Zaten eski bir modeldi. Onun içini yaptırdık. Biliyorsunuz buranın yolları Çok uygun değil yani karavana. Yani karavanın içerisinde hiçbir sıkıntı yoktu. Yani yaptığı, yani iç döşemesinden işte dolaplarından vesaire hiçbir sıkıntımız yoktu. Ama araba böyle biraz gacır gucur etmeye başlamıştı. Ve Erkan öyle takıntısı var. Yani normal arabada da böyle bir herhangi bir cik cik diye bir ses geldi mi ya da bir herhangi bir ötme geldiğinde onu bulana kadar durmuyor. Minibüste de böyle ufak tefek yani beni rahatsız etmiyordu. Ben onu duymamazlıktan geliyordum ama Erkan dediğim gibi takıntılı o konularda. Dedik deneyelim. Çok şükür Allah güzel bir karla da onu sattık. Bugün de hatta Erkan İstanbul'da Yahya abiyle beraber, Ekrem abiyle beraber İstanbul'a gitti. Bir arazi arabası bakıyor. Çünkü Erkan burada drone işini bayağı ilerletti. Yani başını kaşıyacak zamanı olmuyor gerçekten. Ben aşağıda oturuyorum. Yukarıda Erkan saatlerce çekim yapıyor. İşte emlakçılara arazi çekimleri olsun. Ufak ufak işte o da bir şeyler kazanıyor oradan. Çok şükür dediğim gibi yani karavanımızı sattık, işte arazi arabası alıyoruz. Çünkü işte zeytinliklere girmek zorunda kalıyor. Yani buranın yollarına gidebilecek en güzel araba. Hatta onu bir kere çekmiştim ben, Yahya abi vermişti. Onun arabasını bir çekim yaparak göstermiştik. O tarz bir araba. Nirvana mı ne oluyor galiba işte bu baktığı. Bakalım şu an ondan haber bekliyorum. Beğenecek mi beğenmeyecek mi? Ondan sonracıma dediğim gibi işte karavanımızı sattık. Araba almaya bakıyoruz. Bundan bir hafta önce arkadaşlar abimler geldi. Abim, yengem, yeğenim, Mudanya'da oturan Mesut abim ve hanımı Vera, onlar geldiler. Bir 5 gün kadar falan bizle beraberdik. Bizdeydiler. Onlar Almanya'dan arabayla geldi yengemden abim. Bursa'dan da Mesut abi işte arabayla çıktı geldi. Yani burada çok güzel onlarla da bir 5 gün vakit geçirdik. Gerçekten çok güzeldi. İlk defa yani tadilat varken gelmişlerdi ama o zaman oturmaya bile yerimiz yoktu. Ve ilk defa evimde ağırlamak beni çok mutlu etti. Eminim onlar da yani mutlu oldular. Güzeldi yani, çok güzel vakit geçirdik. Beraber şehitliğe gittik. İşte buralarda Asos vesaire işte aşağıya Dalyan'a falan. Akşam yemekleri yedik. Güzel kahvaltılar yaptık. Çok güzel geçti gerçekten. Onun yanı sıra başka ne oldu? Evimizle ilgili herhangi bir değişiklik yok. Evimizde yani bu sene bir türlü yaz gelmiyor. Bugün ayın 5'i oldu. 5 Haziran. Havalar serin. Üstünde görüyorsunuz sırka var. Balkonun camları kapalı. Evle ilgili bir değişiklik yok. Ondan sonracığıma köpeklerimizle ilgili bir değişiklik yok. Hatta 29 Mayıs'ta abimin yaş günüydü. 51. yaş gününü burada kutladık. Benim Sıla'yla Pars da 29 Mayıs doğumlu. Onlarla beraber güzel üçünle beraber bir kutlama yaptık. Onlara böyle sayılardan bir Yaş pasta yapmaya çalıştım. Çok belli olmadı ama Sıla 5 yaşına girdi. Pars 4 yaşına girdi. Abim de 51 yaşına girdi. Buradan tekrar hepsinin yaş günü kutlu olsun. Şimdi sırada benim yaş günüm var. Erkan'ın yaş günü var. Temmuz'un 16'sında inşallah oğlum Kürşat'la kız arkadaşı Simona buraya gelecek. Ondan sonra bir iki hafta kadar burada kalacaklar. Sonra babalarının yanına Mudanya'ya geçecekler. Saruhan'ın belli değil gelip gelmeyeceği. Yani durum vaziyet bundan ibaret arkadaşlar. Çok güzel dolu dolu bir ay Almanya'da geçirdim. Gerçekten çok güzeldi. Kendime geldim yani böyle bir sıkılma şeyi de kitap oku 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 nereye kadar. Evde de hep belirli şeyler zaten. Havalar da soğuktu. Onun için bana çok iyi geldi gerçekten. Başka size ne anlatabilirim? Babam burada. Babam Mudanya'da. O da seçim için geldi. Ben oyumu Almanya'da kullandım. İlk oyumu, ikinci oyumu kullanmadım burada. Yani kullanamadım çünkü ikametgahım orada olduğu için. Babam Mudanya'da. Bakalım o da geri dönüş zamanında buraya tekrar uğrayacak. Ben Almanya'dayken yani ben sürpriz yapıp gittiğim için babam da ertesi günü yola çıkacakmış. Beni görünce tabii herkes şok oldu. Ne yaptın kızım dedi. Ben de dedi yarın dedi yola çıkıyorum dedi. Ondan bir gün görüşebildik sadece. Sonra o Erkan'ın yanına geldi. Burada işte bir hafta kadar Erkan'ın yanında kaldı. Sonra Mudanya'ya geçti. Yani babamla bir daha görüşemedik. Kürşat işte dediğim gibi Saruhan beni aldı havaalanından. Ondan sonra eve geldim. Gece lambayı yaktım. Kürşat'ın yanına geçtim böyle. Böyle bir baktı, korktu. Ondan sonra güldü, sarıldık, öpüştük, koklaştık. O öyle bir sürpriz oldu. Ondan sonra ertesi gün kardeşime gittim. Tuna ile Gülşah'ın evine gittim. Annem de oradaydı. Ha, tövbe hayır, annem orada değildi. Annem kendi evindeydi babamla. İçeri girdim. Küçük oğlan Ömer kapıyı açtı. Ondan sonra sus dedik. Ben içeri girdim, hemen oturdum, böyle bir tekli koltuk var. Ondan sonra işte baktım Gülşah geldi, işte Tuna sesini duyuyorum ama hepsi koridordalar. Kimse oturma odasına gelmiyor. İşte bayramın çünkü ikinci günüydü zaten. Ondan sonra Gülşah gel dedi işte bir şeyler vereyim yemek falan. Sonra Tuna Saran salona girdi. Dedi bunu dedi yeni mi aldın dedi Gülşah abla dedi. Neye oğlum dedi. İşte ya bunu dedi. Gülşah içeri girdi. Beni görünce böyle aa diye bir bağırdı. Onun bağırışına Tuna girdi içeriye. O da aynı şekilde bağırdı. İşte onlarla da sonra öpüştük, koklaştık. Onlara da öyle çok güzel bir sürpriz oldu. Bu arada annemle babam da yani sürekli arıyorlar. Ben yoldayım bayramın birinci günü. Kadınlarla Geyikli'nin kadınlarından bayram gezmesine çıktım diye onlara bir yalan uydurdum. Otobüs resmi falan gönderdim. Yani bayağı bir teşkilat kurdum yani. Kimse dedim hani anlamasın. Ondan sonra Kardeşimden sonra abimlere gittik. Onlarla da işte iki araba oğlanlarla beraber arabanın arkasında oturuyordum ben. Saklandım böyle, Saruhan'ın arabasının camları siyah. İşte herkes çıktı, terastaydı, hava çok güzeldi. Ondan sonra işte öpüştüler falan filan, işte bayramlaştılar. Ben de arabanın içinde hala bekliyorum bile ama ben görüyorum yani onları. Ondan sonra kardeşim bir ara dedi, herkes gelince işte böyle yengemi bekliyorduk. Yengeme çiçek götürmüşlerdi. Vazoya koymasını beklediler falan. Dışarı çıkınca herkes. Tuna geldi, arabanın kapısını açtı. Ben çıktım ondan sonra. Tabii herkes gene şok içinde. Hatta yengem dedi, sen dedi bu kadar dedi ne yalancısın demedi, bir şey söyledi yani, o kadar güzel oyun yaptım ki çünkü işte otobüsü gönderiyorum, kadınları gönderiyorum, bu kadar kadın falan diyorum. Ondan sonra onlarla da öyle sürpriz oldu. Bu arada babamlar hep arıyorlar. Artık merak ettiler. Telefonlara falan çıkmamaya başladı. En sonunda çıktım telefona. Abimle anten için görüşüyorlardı. Ondan sonra abim dedi ki işte ya buldum dedi bir antenci çocuk dedi. Bakalım dedi, galiba dedi sen de tanıyorsun dedi. Telefonu bana çevirdi. Annem böyle bir an durdu. Hani bu WhatsApp'te çoklu görüşme mi ne acaba diye. Ondan sonra bak şimdi dedi. Onlara da öyle bir sürpriz oldu. Yani çok güzel sürpriz oldu herkese. İlk defa yani ben de ağzımı tutabildim. Bir tek Saruhan biliyordu dediğim gibi. Güzeldi. Gerçekten güzeldi. Yani eminim yüzümden de anlıyorsunuzdur. Güzel geçtiğinde bana iyi geldi. Dediğim gibi işte abimlerin de gelmesi çok güzeldi buraya. Böyle arkadaşlar, yani evden dediğim gibi bir sıkıntı yok. Hayatımızda bir sıkıntı yok. Çok şükür herkes sağlıklı, hayatta huzurlu, mutlu yaşıyor. Sadece size şeyi göstermek istiyorum. Almanya'da evimde bir melek kanadım vardı. Çok büyük bir melek kanadım vardı. Onu abimler bana getirdiler. Onu size bir göstermek istiyorum. Ondan sonra da sizi çok sıkmak istemiyorum. Şöyle kamerayı çevireyim. Şu melek kanadım arkadaşlar Almanya'da benim evimde takılıydı. Bu gazete yani çok hafif bir şey, yani belki 2 kilo yoktur bile. Erkan onu dün zincirle oraya tutturdu. Balkonumuza koyduk onu. En güzel, çünkü burası boş bir duvardı. Abimle yengem onu getirdiler sağ olsunlar. Çok mutlu oldum gerçekten. Kitaba çok uzun süre önce başlamıştım ama Almanya'da bir sayfa bile okumadım. Sadece otobüste giderken biraz okudum. Şimdi gene ona başladım. Çok bir 100-150 sayfa falan kaldı. Çiçeklerimiz böyle. Pars burada. Sıla ileridedir. Çok kısa bahçeyi de bir gezelim beraber. Pars! Seni de özlemişlerdir. Erkan Beyciğimin bisikleti. Yaseminlerimi göstereyim size. Yaseminlerim artık açtı. Dökülmeye bile başladılar. Burada kaktüslerim aldı başını gidiyor.
Rüzgar vardır. Sesim belki net gelmeyebilir. Karanfillerim, lilyumlarım uzadılar. Burada kayınvalidem verdi, Ayşe anne. O da kokulu bir karanfil. Sukulentler duruyor. Şunları buraya astım. Onlar çiçeklerin arasında kayboldu. Burada gene yaseminler. Melek borazanım kurudu zannetmiştim ama çok şükür o da yaprak verdi. Daha çiçeği yok ama Tüner Baba geçiyor. Tüner Baba'nın pat patatının sesi. Burada gene yaseminler. Şurasını göstereyim size. Hanımeli ekmiştik. O da böyle hatta buraya da doladım. Oradan da yukarıya komple bu merdivenlere onu dolayacağım. Zakkum açmaya başladı. Pampas almış başını gidiyor. Sıla herhalde yukarıda. Zeytin çok çiçek döküyor bu aralar. Şöyle şuradan içeriye gireyim. Almanya'dan babamdan birkaç tane kitap aldım. Birkaç tane derken böyle bir 6-7 tane kitap aldım. Onları da yerleştirdim. Onlar da güzel oldu. O kitaplığa da bir el attım. Sonra böyle gidelim arkadaşlar. Buradan bu makinemi göstereyim. Bunu yani yalan söyleyeceğim. Kürşat 10 yaşındaydı. Şu an 24 ise bir 14 sene önce babama aldırmıştım bunu. Almanya'dan gelirken de var bende diye çocuklara bırakmıştım bunu ama çocuklar kullanmamışlar. Onlar da aşağıya kilere koymuşlar. Yani bunun her şeyi var. Bıçak özelliği var. Şurada bir çekmecesi var. Nerede o? Açıyorsunuz. Böyle işte rendeleri falan var. Bunları tek tek kullanabiliyorsunuz. Bıçağı var. Normal işte hamur aparatı var. Ondan sonra burada da böyle narenciye sıkma şeyi var. İşte ayran yapma makinesi var. Onu getirdim. Ona mutlu oldum. Onu temizledim, pakladım. Burada şunu göstereyim size. Belki ihtiyacı olan birisi vardır ve yapar. Bunun içinde arkadaşlar Mesut abi benim dizim ağrıyor diye bana bir ilaç yaptı. Bunun içinde zeytinyağı var. Bir bütün limon suyu var. Ve yanlış hatırlamıyorsam 3 tane ezilmiş aspirin var arkadaşlar. Bunu sallayınca böyle ilk durunca tabii zeytinyağından ayırıyor kendini. Ama sallayınca biraz hafif katı bir sıvı geliyor ve bunu ağrıyan eklem yerlerinize gün aşırı sürerseniz iyileştirdiğini söylüyorlar. Hatta geçen gün internette de bir çekimi varmış. Onu gönderdi Mesut abi. Yani gerçekten işe yarıyor. İnsanlar kullanıyor. Arkada chia tohumu var arkadaşlar. Su içmeye başladım. Çünkü hiç su içmiyorum ben. Chia tohumunu sabahları böyle 1 litre 750 gram yani 750 litre mililitre Onun içine 2 çay kaşığı, 2 tatlı kaşığı koyuyorum ve onu içiyorum. Sonra normal su içiyorum limonlu. Burada arkadaşlar güneş alerjim olduğu için bunu kullanıyorum. Güneşe çıkmadan aşağı yukarı bir ay önce başlıyorum buna. Bu kalsiyum Sandoz Sun diye geçiyor. Almanya'dan aldım, bunu getirdim. Her sabah bunu içiyorum. Böyle zaten güneş gibi rengi turuncu bir şey oluyor. Ondan sonra burada zaten enginar hapımı içiyorum. Bu alerji hapıma daha başlamadım. Çünkü daha güneşe çıkmaya başlamadık. Havalar soğuk. Bu da normal reflü için mide hapım. Böyle evle ilgili şeyleri de gösterdim. Ondan sonra cuma şunu göstereyim size. Bunu abimle yengem bana Asos'tan aldılar. Çok güzel değil mi? Bir melek. Bunların içini boşalttım arkadaşlar. Lavanta. Lavanta bahçesine gidip toplayacağım. Onların içine de koyacağım. Çünkü burada güneş görmüyor. Yani şey koymuştum buraya. Sukulentlerden koymuştum ama maalesef burada olmadılar. Böyle arkadaşlar. Şöyle çevireyim kendime. Başka anlatacağım bir şeyi hatırlamıyorum. Çok hızlı konuştum. Ne söyledim ne söylemedim onu da bilmiyorum. Sadece benden size bir haber vereyim istedim. Ben yaşıyorum. Her şey yolunda. Motiv verloren diyor. Ne demek o? Ha, ben gitmişim. Bir dakika şöyle bir. Evet. Benden haber vereyim dedim sizlere. Ufak ufak gene çekimlere başlayabilirim. Beni unutmamışsınızdır umarım. Ben sizi unutmadım. Hatta Kamil abla falan yazdı. Birisi daha yazdı. İyi misin? Her şey yolunda mı? Çoktan beri sesin çıkmıyor diye. Yani buradan bütün sevenlerime selamlarımı gönderiyorum. Saygılarımı gönderiyorum. Ben sizi çok özlemiştim. İnşallah siz de beni özleyerek izlersiniz. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.